iki bin yirmi dört bizim için çok önemli bir yıldı. Çünkü ilk yılımız, güzel bir marka lansmanı gerçekleştirdik. Lansmanımız çok başarılı geçti. Müşterilerimizden çok yüksek ilgi gördük. Daha sonrasında da iletişimlerimize devam ettik ve gerçekten, e, reklamımızla ödül de alarak zaten bunu taçlandırdık. E, çok güzel geçiyor. E, bir yandan da müşteri deneyimimizde mükemmeliyet hedefimiz olduğu için buralara yatırımlarımızı devam ediyoruz. Platformumuza yeni özellikler katıyoruz. Güzel bir biçimde devam ediyoruz. Evet, yani yaptıklarımızdan çok daha fazla yapacaklarımız var. E, masamız çok dolu. iki bin yirmi beşin, e, çok daha hareketli geçmesini bekliyoruz piyasanın. Bu da daha fazla talep ve kullanıcı ilgisi demek. Bir kere zaten platformumuzu buna hazırlıyoruz. Ayrıca bizim ikinci en büyük farklılaşma iddiamız da yenilikçi servisler. Türkiye'de olmayan, kripto sektöründe olmayan servisleri devreye alacağız. Burada da önemli hazırlıklarımız var. E, hepsi belli, e, zamanı bile belli ama biz sürpriz olsun diye ismini paylaşmadan geçeceğim. Dolayısıyla heyecanlıyız, çok hareketli ve güzel bir yıl bekliyoruz. Webrazzi'de daha önce çok kez katılımcı oldum, ilk kez sahnede oldum. Gerçekten her zamanki gibi çok güzel bir organizasyon, enerji çok iyi. Ee, uzun zamandır görmediğim, e, bağlantılarımla gördüm. Tabiri yerindeyse hasret giderdim. O açıdan da çok güzel. Bir de, e, çok güzel içerik tasarlanmış. Oturumların sıralaması, konusu, temaları. Her açıdan çok memnun kaldım. Ee, tebrik ediyorum organizasyon ekibine.